İyi günler arkadaşlar. Sıfırdan C# eğitim videolarımıza devam ediyoruz. Bu eğitim videomuzda sizlere string işlemlerden biri olan concat metodunu anlatacağız arkadaşlar. Concat metodunu ilk başta şöyle bir kitabımızdan gösterelim. Kullanmışız mı? Aynen. Concat metodumuzu kullanmışız. İki string'i birleştirme amaçlı kullanmışız. Tamam. S1 ile S2 birleştirip ekrana basmışız vesaire vesaire. Tamamdır. Concat metodu şöyle kullanalım arkadaşlar. Normalde bir message box message box.show dediğimizde sd artı es diyelim. Şimdi diyeceksin ki es ne? Es eşittir es de bu. String es, tamam. Burada bize verecek olduğu değer nedir? Hemen bakalım. SDF değil mi? SDF ve ASDF. Pardon. SD değeri ES değeri. Şimdi message box'a S2 string'i birleştirme için ne yapıyorduk biz? Artı koyuyorduk değil mi? Aynı işlemi biz concat metodu ile de yapabiliyoruz. Nerede bu metot şeyimiz? Şu. String.concat dediğimizde birden fazla da birleştirebiliyoruz. Mesela string.concat ne istiyor benden? 21 pardon 11 tane parametre sormuş. Obje arg0 argument 0 istiyor. Tamam. Sd diyorum. Virgül. Tamam. Argümenti params olarak kullanmış. İstediğin kadar 11 tane. Aynen. Params olarak kullanmış arkadaşlar. Tamam. Sd ES olayımız bu. Görüleceği üzere. Bize bakalım aynı ne verecek? Normalde aynı artı ile aynı değeri vermesi gerekiyor arkadaşlar. AS, SD değeri, ES değeri bileşik göstermiş. Yani artı ile aynı işlevi. Şöyle söyleyeyim bunu. String nokta concat metodu metodu artı ile aynı işlevi görüyor. İşlevi görüyor arkadaşlar. Artı da yapsanız, string nokta concat de yapsanız aynı işlevi görüyor arkadaşlar. Birleştirme. İki string'i birleştiriyor. Olayımız bu. Tabi birden fazla da 21 tane, pardon 11 tane. Toplamda 10, 11 tane parametresi var vesaire vesaire. Bu eğitim videomuzda bu kadar arkadaşlar. Concat metodunu kullandık. Bir sonraki eğitim videomuzda görüşmek üzere. Herkese hayırlı günler diliyorum.